Terzi Özden bizimle birlikte olacak. Pompalarda enerji verimliliği, sürdürülebilirlik ve karbon ayak izi başlıklı bir sunum gerçekleştirecek. Sahneye davet ediyorum kendisini. Efendim 10 dakika süreniz var. Önünüzde sayaçtan takip edebilirsiniz. Buyurunuz. Buradan takip edebilirsiniz süreniz.
3 dakika belki aşabilirim, şimdiden özürlerinizi istiyorum. Evet, ben hepinize hoş geldiniz diyorum. Öncelikle kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Ben Tuğçe Terzi Özden, makine mühendisiyim. Standart Pompa'nın da 3. kuşak temsilcilerindenim. Aynı zamanda enerji yöneticisi olmam sebebiyle de enerji verimliliği süreçlerini ben yürütüyorum. Bugün sizlerle pompalarda enerji verimliliği, sürdürülebilirlik ve karbon ayak izi hakkında konuşacağız. Bu konular günümüzde giderek artan bir öneme sahip. Çünkü enerji verimliliği, sürdürülebilirlik ve iklim değişikliğiyle mücadelede kritik bir rol oynuyor. Yalnız konumuza geçmeden önce sizlere kısaca firmamızdan bahsetmek istiyorum. Standart Pompa %100 yerli bir firma, aile şirketiyiz. 350 çalışanımız ve 25 kişilik bir Ar-Ge merkezi ekibimiz var. Bu sene 67. yılımızı kutluyoruz. Yılda 50 bin adet pompa üretiyoruz. 100'ün üzerinde ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Sanayi işbirliklerimiz var üniversitelerle birlikte. Aynı zamanda da 75 bayi ve 100 servisimizle yurt içindeki müşterilerimize hizmetler sunuyoruz. Evet, esas konumuza dönecek olursak hepimizin de bildiği bu kavramları ben tekrar açıklamak istiyorum. Sürdürülebilirlik, ekonomik, sosyal ve çevresel boyutlarıyla düşünüldüğünde kaynakların dengeli kullanılarak mevcut ihtiyaçların karşılanmasını amaçlar. Enerji verimliliği ise mevcut kaynakların daha verimli kullanılarak enerji tüketimini azaltmayı amaçlar. Karbon ayak izi ise bir organizasyonun, bir ürünün veya bir etkinliğin toplam sera gazı emisyonlarının ölçümüdür. Peki bu kavramlar bizim hayatımızda nasıl önemli hale geldi? Nasıl bu konudaki farkındalığımız arttı? Şüphesiz ki yapılan uluslararası anlaşmalar bizim bu konudaki farklılıklarımızı arttırmada payı büyük. O zaman sürdürülebilirlik yol haritasını inceleyelim. Kyoto Protokolü iklim değişikliğiyle mücadelede atılan ilk adımdı. Sayısallaştırılmış emisyon azaltım hedefi belirten ilk uluslararası anlaşmadır. Bu protokol 2020'de sona ermiştir ve ülkeler taahhütlerini yerine getirememişlerdir. Paris İklim Anlaşması küresel ısınmayı 2 derecenin altında tutmayı, hatta mümkünse 1,5 dereceye kadar düşürmeyi amaçlar. Birleşmiş Milletler Kalkınma Hedefleri ise 193 ülke tarafından imzalanmıştır. Bu hedefte 17 tane küresel sürdürülebilir kalkınma hedefi vardır ve bunların 2030'a kadar gerçekleştirilmesi beklenmektedir. Avrupa Yeşil Mütabakatı, Avrupa Birliği'nin iklim değişikliğiyle mücadele ve sürdürülebilir kalkınma alanlarında benimsediği kapsamlı bir stratejidir. Burada gerçekleşmesi beklenen ise ekonomik dönüşümü teşvik etmeyi amaçlar. 2030'a kadar sera gazı emisyonlarını en az %55 azaltmayı amaçlar. 2050 yılında ise net sıfır emisyon hedefi vardır. Sınırda karbon düzenleme mekanizması herkes zaten bahsetti. Avrupa Birliği içinde sera gazı emisyonlarını azaltmayı ve karbon kaçağını engellemeyi amaçlar.
Bunlardan bahsettikten sonra pompalarda enerji verimliliğine dönmek istiyorum. Dünyada elektrik enerjisini tüketen ürünlere baktığımızda elektrik motorları %49'luk bir pay ile başı çekiyor. Pompalarda Hidrolik Enstitüsü'nün yaptığı son çalışmaya göre elektrik motorları içerisinde %25'lik bir paya sahip. Bu oran eskiden %20 olarak biliniyordu. Kalan %75'lik diğer kısımda ise fanlar, kompresörler ve konveyörler bulunuyor. Pompa sektöründeki enerji tüketimi dağılımına baktığımızda ise bina teknolojileri %49'luk bir pay ile başı çekiyor. Su temini ise %14'te bina teknolojilerini takip ediyor. Evet, burada enerji tüketiminden bahsederken aslında şu konuya dikkat çekmemiz gerekir. Pompalardaki enerji verimliliği sürdürülebilirlik ve karbon ayak izi ile yakından ilişkilidir. Pompalarda enerji verimliliği artırılırsa enerji tüketimi azalır. Fosil yakıtların yanma oranı azalır ve çevresel kirlilik önlenir. Doğal kaynaklar daha dengeli kullanılır, işletmelerin sera gazı emisyonları azalır ve işletmelerin toplam karbon ayak izi azalır. Peki biz pompalarda enerji verimliliğini nasıl artırabiliriz? Ne gibi aksiyonlar alabiliriz? Biraz da bundan bahsedelim. Pompalarda enerji verimliliğini artırmak için çeşitli aksiyonlar alınabilir. Ben bunlardan ilki olan yüksek verimli pompa ve motorların kullanılmasıyla başlamak istiyorum. Burada bunlar yüksek verimli pompalar ve düşük enerji tüketimine sahip ürünlerdir. Biz bu konuyla ilgili ne yapıyoruz? EU 547 2012 enerji regülasyonuna göre Eco serisi ürünler çıkarttık. Bu ürünlerin verimlilik sınıfı MEI olarak adlandırılıyor. Yani Minimum Efficiency Index, verimlilik sınıfının 0,4'e eşit veya daha büyük olması isteniyor. Aynı şekilde 15 yaşını doldurmuş düşük verimli elektrik motorlarında yüksek verimli olanlarla değiştirilmesi gerekiyor. Elektrik motorları için tanımlanan verimlilik sınıfı IE, IE3 ve üstü hatta 75 kW ve 200 kW arasında ise IE4 motor kullanılması gerekiyor. Peki biraz da gelecekten bahsedelim. Bizleri neler bekliyor? Artık pompa ve elektrik motorlarının verimlilik sınıfı ayrı ayrı değerlendirilmiyor. Pompa, motor ve invertör hepsi birlikte değerlendiriliyor ve bu yaklaşıma genişletilmiş ürün yaklaşımı deniliyor. Bu yaklaşıma ise tek bir verimlilik sınıfı tanımlanıyor. Bu da EEI olarak adlandırılıyor. Normal şartlarda bu çalışmanın 2023 yılında hayata geçmesi bekleniyordu. Ancak son yapılan açıklamaya göre yeni hedef 2028-2030 yılları arasında hayata geçmesi yönünde. Peki bu çalışma hayata geçince ne olacak? Bizim hayatımızda ne değişecek? 45 kW ve üstü tüm temiz su pompaları için BEI değeri belirlenecek ve pompa üreticilerinin bu değere ulaşması istenecek. Bizler zaten Europump Teknik Komisyonu'nda yer aldığımız için süreci yakından takip ediyor olacağız ve sizleri bilgilendiriyor olacağız.
Evet, pompalarda enerji verimliliğini artırabilecek diğer bir aksiyon ise akıllı pompa sistemlerinin kullanılmasıdır. Pompa işletme koşullarına göre otomatik olarak hızlarının ayarlanması ve enerji tüketiminin optimize edilmesi için invertör kullanılması gerekir. Ben bununla ilgili bir örnek paylaşmak istiyorum. İki farklı kontrol yöntemimiz bulunuyor. Birincisi çark çapı değişimi, ikincisi ise invertör kullanımı. Biz çark çapını değiştirdiğimizde 110 metreküp saat 34 metrelik bir pompayı 73,6 metreküp saat 23,9 metrede çalıştırıyoruz. M gücümüz 12,6 kW'dan 6,45 kW'a kadar düşüyor. Yani yaklaşık %48,8 daha az enerji tüketiyoruz. Bu sistem sabit debili ise mantıklı olabilir. Ancak sistem değişken debili ise her seferinde çark çapını değiştiremeyeceğimiz için bu sistem uygun olmayacaktır. Frekans invertörü ile değiştirdiğimizde ise mil gücümüz 12,6 kW'dan 6 kW'a kadar düşüyor. Yaklaşık %52,3 daha az bir enerji tüketimi oluyor. Demek ki neymiş? Bizler frekans invertörü kullanarak değişken debili sistemleri kontrol edebiliriz. Diğer bir aksiyonumuza geçecek olursak, pompalarda bakım ve onarım işlemleri enerji verimliliğini arttırır. Kestirimci bakım uygulamaları ve onarım işlemleri pompaların ömrünü uzatır ve verimli çalışmasına yardımcı olur. Bizler bu konuyla ilgili S Plus bakım anlaşması paketlerimiz ile müşterilerimize çözümler sunuyoruz. Daha detaylı bilgi almak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Evet, son aksiyonumuz ise pompalarda enerji verimliliği etüdü gerçekleştirmektir. Enerji verimliliğinden bahsederken sormamız gereken sorular nelerdir? Biraz da bunu konuşalım. Pompalama sisteminin ana işlevi nedir? Pompa çalışma süresi 6000 saat ile 7000 saatin üzerinde ise burada enerji etüdü yapılabilir. Ama daha kısa ise burada enerji etüdü yapmaya gerek yoktur. Gerçek ihtiyaç nedir? Bu çok önemli bir soru. Gerçek debi ihtiyacımız nedir? Sistem sabit debili midir? Değişken debili midir? Sistemde sezonsallık var mıdır? Bu soruların tespit edilmesi gerekir. Sistem değişken debili ise enerji etüdü birkaç kere tekrarlanmalı ve mevsimsellik hesaba katılmalıdır. Sistem ana enerji kayıpları nerededir ve nasıl azaltılabilir? Ben bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Geometrik yüksekliği olan ancak sürtünme kaybı az olan bir sistemde geometrik yükseklik bizim ana enerji kaybımızdır ve bunu değiştiremeyiz. Ancak geometrik yüksekliği az olan ve sürtünme kaybı fazla olan bir sistemde boru çapını büyüterek ana enerji kaybımızı azaltabiliriz. Sistemdeki iyileştirmeler ne kadar sürede kendini amorti ediyor? Biliyorsunuz ki faizlerin yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Doğal olarak yatırımcı yaptığı yatırımı kısa sürede amorti etmek istiyor. Etüt sonrasında hazırlanacak ekonomik analize göre müşteri bu durumu değerlendirir ve karar verir. Peki bizler pompalarda enerji etüdünü nasıl gerçekleştiriyoruz? Öncelikle her etüt öncesinde bir ön etüt gerçekleştirip sahayı keşfediyoruz. Tesisatta ölçüm yapılacak noktaları belirleyerek etüde hazırlanmasını sağlıyoruz ve ölçüm yapılacak pompaları tespit ediyoruz. Sonrasında ise ultrasonik debimetre ile debi ölçümü gerçekleştiriyoruz. Pompa giriş ve çıkışına manometre bağlayarak basınç ölçümü gerçekleştiriyoruz. Elektriksel ölçümleri gerçekleştiriyoruz ve şebekeden çekilen gücü ölçüyoruz.
Devir ölçümü gerçekleştiriyoruz, yatak sıcaklığı ölçümü ve titreşim ölçümü gerçekleştiriyoruz. Sonrasında ise kapsamlı bir rapor hazırlıyoruz ve bu raporda ne sunuyoruz? Mevcut durumu analiz ediyoruz. Pompa etiket değerlerinden farklı bir noktada çalışıyor ise orada çalışabilecek en verimli pompayı seçerek dönüşüm ile ne kadar tasarruf sağlarız? Bunu belgeliyoruz ve ekonomik analizini çıkarıyoruz dönüşüm projesinin. Sonrasında müşteri yatırım kararını değerlendiriyor. Ancak ben bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Pompa ömür boyu maliyet hesabına baktığımızda ilk yatırım maliyeti aslında müşterileri korkutan yalnızca %5'lik bir paya sahip. Esas paysa %65'lik olarak enerji maliyetinden geliyor. Yani bizler ne kadar verimli pompa seçersek o kadar daha az enerji tüketir, o kadar daha düşük enerji maliyetimiz olur. Enerji maliyetinde yapacağımız küçük bir değişiklik ömür boyu maliyet hesabında büyük bir etki yaratır. Bununla ilgili bir örnek paylaşmak istiyorum. DN200'lük bir borumuz var. İlk yatırım maliyetimiz düşük. Ancak enerji kaybımız yüksek gözüküyor. İkinci senaryomuzda ise DN250'lik bir borumuz var. Burada ilk yatırım maliyetimiz artıyor çünkü boru çapımız büyüdü. Ancak gördüğünüz üzere enerji kaybımız azalıyor. Her iki durumu karşılaştırdığımızda ise ilk yatırım maliyetimizin artmasına rağmen 5 senelik enerji tüketimine baktığımızda durum 2'deki toplam maliyetimiz daha düşük çıkıyor. Bu demek oluyor ki bir yatırım kararı alırken ilk yatırım maliyetine bakarak karar verilmemeli ve mutlaka ömür boyu maliyet hesabı yapılmalıdır. Son olarak standart pompanın sürdürülebilirlik yol haritasından bahsetmek istiyorum. Bizler SKDM'ye tabi değiliz. Ancak bu konuda farkındalık yaratmak ve de gelecek nesiller için sürdürülebilir bir gelecek sağlamak için Carbon Gate firması ile beraber bir partnerlik anlaşması imzaladık ve süreci başlattık. Bu kapsamda bizler kurumsal karbon ayak izimizi ve de ürünün karbon ayak izini hesaplatıyoruz. Bu hesaplama tamamlandığında mevcut durum analizi gerçekleşecek, azaltma ve iyileştirme stratejilerine odaklanacağız. Sonrasında da karbon ayak izi hesaplanan ürünler için yaşam döngüsü analizi gerçekleştireceğiz. Benim bu konuya ilişkin aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olması halinde benimle iletişime geçebilirsiniz. Çok teşekkürler.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.